Merhaba arkadaşlar. Berberlerin, kuaförlerin ne kadar önemli olduğunu anladık bu süreçte, değil mi? Tıraşım oldum bugün. Bugün sizlere çok sordunuz. Bill Gates Vakfı, Tarım Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı'yla toplantılar yapmış. Neler oluyor? Türkiye'de nasıl anlaşmalar yaptı? Bu konuda değerlendirme yapmak istiyorum. Tarım Bakanlığı ile yapılan anlaşmanın içeriğini ben bilmiyorum. Ama Dışişleri Bakanlığı ile yapılan içerik var. Yani kısa bir taslak var. Onunla ilgili görüşlerimi sizlere aktaracağım. Şimdi bu kitap 1996 yılında çıktı Bill Gates'in. Görüyorsunuz. Dijital sinir sistemiyle düşünce hızında çalışmak. O gündür bugündür Bill Gates'in yaptığı çalışmaları dünya genelinde takip ederim. Şimdi sıkça bahsettiğim dünya yönetimiyle ilgili bir durum var. Nedir? Bir ulus devletler var. Kendi milli menfaatleri için çalışır ulus devletler. Bir de devletler üstü kurumlar var. Birleşmiş Milletler çatısının altında Dünya Sağlık Teşkilatı, Dünya Gıda Örgütü, işte Mülteci Ofisi falan gibi Birleşmiş Milletler'in, yani ulus devletler kendisi için çalışırken Birleşmiş Milletler de dünya için çalışır. Birleşmiş Milletler'in her 10 yılda bir programı var. Sürdürülebilir kalkınma ile ilgili. Şimdi Agenda 2030 var Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir bir dünya için. Burada da en önem verdikleri konu iklim. Dünya ısınıyor, kurtaralım hep beraber. Buna yönelik bütçe ayıralım. 2030'a kadar karbon emisyonunu her ülke sıfırlansın. Hatta bunu Birleşmiş Milletler'de bağlayıcı olarak kabul edelim gibi bugünlerde görüşmeler var. Paris İklim Anlaşması da Birleşmiş Milletler'in bir anlaşması, 2015'te Türkiye'nin imza attığı. Cinsiyet eşitliği de Birleşmiş Milletler'in bir projesi dünya genelinde. Yani ulus devletler kendi ulusuyla ilgili hükümetler karar alırken tüm dünyayı ilgilendiren kararlar Birleşmiş Milletler alt kuruluşlarında gündeme gelir. Peki oralara nereden gelir? Soru bu. Yani Birleşmiş Milletler'e gündeme gelir de oraya nereden gelir? Mesela sıkça konuşuruz Davos. Gidenlere bakar. Deriz ki aa Davos'a gitmiş. Yok Bilderberg. Oralar karar alma yeri değil. Alınan kararların bildirme yeri, tartışma yeri, bilgilendirme yeri. Yani mesela Türkiye'deki Dışişleri Bakanlığı ile yapılan anlaşma 2019'da 2020'nin Davos'un gündemindeydi.
Dünyaya yön, şekil veren 21. yüzyıl için Dijital Dünya Projesi kurgulayan akıl Birleşmiş Milletler içerisinde, yani Birleşmiş Milletler'in farklı ülkelerde yapmış olduğu projeleri takip ediyorum. Hangi ülkede hangi proje yapıyor görüyorum. Hepsini tek tek inceledim. Bu nedenle biraz bilgi sahibiyim. Yani Ankara'da nasıl bir anlaşma yaptılar dediğinizde 3 aşağı 5 yukarı anlaşmayı görmeme gerek yok. Şimdi Gates Vakfı'na girdiğinizde dünyada sanki cennetten gelmiş insanlarla karşılaşırsınız. Sözleri öyle. Yani sürdürülebilir dünya, sağlıklı bir dünya, eşitlik, yoksullara yardım, az gelişmiş ülkelerde sağlık problemlerinin çözümü gibi faaliyet yapıyorlar. Evet, dünyanın en büyük vakfı. İlk altyapı çalışmaları 96, 97, 98'de başlıyor ama kuruluşları 2000 gibi 99'da kuruluyor. Ve Birleşmiş Milletler'le Bill Gates, Melinda Gates Vakfı arasında 2006 yılında bir anlaşma yapılıyor. Birleşmiş Milletler'in projelerine en büyük bağışı yapan vakıflardan biri. Dünyanın en büyük vakfı zaten, özel vakfı. Ve bu anlaşma çerçevesinde Bill Gates, Melinda Gates Vakfı Birleşmiş Milletler Mülteci Yüksek Komiserliği ile dünyada mültecilere sahip çıkmak, yardım etmek için bir takım anlaşmaları var. Ve anlaşmalar da Kenya'da, Etiyopya'da, Güney Sudan'da, Ürdün'de, Çad'da, Nijerya'da, Kamerun'da, Bangladeş'te, Avrupa ülkelerinde ve Türkiye'de. Türkiye'de ne yapıyor? Detaylarını anlatacağım size. Ne yapmaya çalışıyorlar? Şimdi Birleşmiş Milletler'in sayfasına girdiğinizde internet sitesinde zaten burada tüm Gates Vakfı ile yapmış olduğu açıklamalar var. Birleşmiş Milletler Mülteci Yüksek Komiserliği dünya için önemli bir kuruluş. Bir kurum. Niye önemli bir kurum? Çünkü her ülke kendi vatandaşıyla ilgilenirken arada insanlar var. 70 milyon civarında mülteci var dünyada. Hareket etmiş. Latin Amerika'dan, Afrika'dan, Asya'dan hareket halinde. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği 1950 yılında kuruluyor. Niye? Avrupa, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'dan kaçanlara yardım etmek için. Niye kaçtılar Avrupa'dan? Bir, savaş sırasında kaçtılar. İki, Hitler yenilince Avrupa'da farklı ülkelerde Hitler'le işbirliği yapanların aileleri kaçtılar. Bir ara 2000 yılında bir Fransızla sohbet etmiştim. Dedesi Hitler yanında yer almış Fransa'da, sonuçta kaçmışlar. Yani daha sonra Birleşmiş Milletler'in kendi sayfasında 1956'da Macar devrimi sırasında 200 bin kişi diyor Avusturya'ya kaçtı. Sahipsiz kaldı. Biz onlara yardım ettik ve Afrika ülkelerinde 1960'lardan beri yardım ediyoruz diyor. Yani bakarsanız bizim işimiz yardım diyor. 2015 yılına kadar kurulduğumuzdan 2015 yılına kadar 50 milyon kişiye yardım ettik diyor. Tabii bu yardım fonları nereden gelecek? Vakıflardan. Şimdi buraya kadar hikaye gayet güzel olması gerektiği gibi. Yani dünyaya birilerinin sahip çıkması gerek. Şimdi 10 Nisan'da bizim Dışişleri Bakanlığı bir davetiye gönderiyor önemli seçtikleri kişilere. 10 Nisan 2019 diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı tarafından ortaklaşa yürütülen sürdürülebilir kalkınma hedefleri etki hızlandırıcısının fizibilite çalışma ve pilot projeleri için diyor. Yani tekrar ediyorum, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Birleşmiş Milletler Programı, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı tarafından ortaklaşa yürütülen sürdürülebilir kalkınma hedefleri etki hızlandırıcısının fizibilite çalışması ve pilot projeler için destek. Yani insani yardım ve acil müdahale konularına odaklanan bir bilgi ve deneyim paylaşımı çalıştayında Türkiye ve Gates Vakfı uzmanları bir araya gelecek. Tarım ve Orman Bakanlığı Tarımsal Kalkınma Gates Vakfı arasında işbirliği diyor. 2018'in aralığında geliyor Gates Vakfı Türkiye'ye ilk. 2019'un Nisan ayında hem Tarım Bakanlığı hem Dışişleri Bakanlığı'yla böyle bir çalıştay düzenleniyor. Kimler katılıyor çalıştaya? Büyükelçi Faruk Kaymakçı, Küresel Gates Vakfı'nın Orta Doğu İlişkiler Başkanı, Birleşmiş Milletler Kalkınma Ofisi'nin, Sürdürülebilir Kalkınma Ofisi'nin Türkiye Mukim Temsilcisi, Limak Vakfı, Eczacıbaşı, TİKA, bunun gibi katılımlar var. Katılıyorlar. Türkiye'de konu ne? Mülteciler. Türkiye en fazla mülteci alan ülke. Suriye'den dolayı 4 milyona yakın mülteci var. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler'in bünyesindeki Mülteciler Yüksek Komiserliği ve Sürdürülebilir Kalkınma Ofisi birlikte Türkiye'de mülteciler üzerinde bir çalışma yapıyorlar. Çalıştayda bazı kararlar alıyorlar. En önemli karar ne? En önemli karar sistem değişikliği için etki girişimcilerini güçlendirme. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerini tüm insanlara evrensel filan diyor. Bak şimdi burada Bir cümle okuyacağım size. İşte niye geldikleri bu cümlede gizli. Yani şu okuyacağım paragrafta gizli. Bunu çok az kişi anlar. Okuyorum. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerini tüm insanlara evrensel eylem çağrısı olarak görüyoruz. Sürdürülebilir kalkınma etki hızlandırıcı sistem girişimcilerini ve ölçekli etki sağlayan yenilikçileri güçlendirmeye odaklanan çok paydaşlı bir platform tarafından oluşturulmuş küresel bir hızlandırıcıdır. Hiçbir şey anlamazsınız bundan. Ankara'da da çok anlayan olduğunu zannetmiyorum. Arkadaşlar burada da diyor ki açıkçası 21. yüzyılda sistem değiştiriyoruz diyor. Ve bu sistem değiştirirken sistemi güçlendirici sistem girişimcileri ne destekliyoruz diyor. Nedir sistem değişimi? 2018'de vakıf, Gates Vakfı Türkiye'ye gelmeden önce programım vardı Aksu TV'de. 2020'de sistem değiştirecekler. Kontrollü bir kaosa gidiyor dünya şeklinde açıklamam vardı. İşte zaten burada kendileri söylüyor. Bak bir kere daha okuyorum. Etki hızlandırıcı sistem girişimcilerini ve ölçekli etki sağlayan yenilikçileri güçlendirmeye odaklanan çok paydaşlı bir platform tarafından oluşturulmuş küresel bir hızlandırıcıdır. Yani bir vakıf kuruluyor arkadaşlar. Vakfın internet sitesinin adını ben vereyim size. SD yani Samsun, Diyarbakır, Giresun, İzmir, Adana.org. Bu vakıf Türkiye'deki proje için kuruluyor. Ne yaptıkları burada var. Ancak Türkçe sayfa yok vakıfta. Yani şimdi Tarım Bakanlığı'yla da niye ilişkiye girdiklerini ben mültecilerle alakalı olduğunu düşünüyorum. Türkiye'deki mültecilerin, şimdi Türkiye Avrupa Birliği'nden para alıyor. Mültecilere proje yapılması lazım. Bu mülteci hakkında. Kim yapacak bunu? Uluslararası deneyimi olan, dünyanın her tarafında mültecilerle ilgili çalışma yapmış olan vakıf var. Hem Birleşmiş Milletler destekli gelmişler Türkiye'ye. Toplantı yapmışlar. Buralara kadar gayet güzel. Anlattıklarında. Şimdi bu vakfın etki hızlandırıcı vakfın pilot bölge olaraktan seçiyorlar Türkiye'yi. Yani pilot uygulama belgesi vakfın ortaklarına bakalım. Ortak derken startuplarına. Diğer ülkelerde <laughs> neler yapmışlar? Bu çok önemli bir şey. Şimdi mavi filtre diyor.
Geçiyorum. Akyas geçiyorum. İşte su laboratuvarları, su arıtma geçiyorum. Garvi tuvaletler Hindistan'da, yani taşınabilir tuvalet, güvenli tuvalet. Çünkü mültecilere çadır yapıyorsun. Tuvaleti ne yapacaksın? Altyapı yok. Gelmiş insanlar grup grup değişik yerlerde. Yer çekimi dünyası Kenya'da. Herkesin işte bak bu işin esprisi burada. Yer çekimi dünyası diyor. Kenya'da startup. Bunu Gates Vakfı yapıyor. Herkesin güvenli dijital kimlik bilgilerini bir dijital cüzdana açabileceği, depolayabileceği, yönetebileceği bir bulut platformu sunar diyor. Bir. İki. Türkiye'de bir şirket var. Onun ismini vermiyorum. Yine Hollanda'da TYKN, Trabzon, Yozgat, Konya, Niğde bir şirket var. Dijital kimlik işiyle uğraşıyor. Şu an bu da bu şirkette Gates Startup'ı, yani Gates'in fonladığı bir şirket. Bu da bu Türkiye'deki örnek olarak gösteriliyor. Kendi deneyimlerini aktarmaya geliyorlar. Bir de Ruanda'da Zaka Kimliği diye bir startup var. Bilgi Vakfı'nın desteklediği. Bu da Türkiye'ye gelmiş. Zaka ne yapar? Zaka, ID, dijital ve fiziksel hizmetlere anında ve güvenli bir şekilde erişmesi gereken bireylere yardımcı olur. Yani dijital kimlik çalışıyor. Bir şirket daha var. O da küçük esnafın diyor ki sizi dijital dünyaya biz adapte edelim, monte edelim. Kredinizi yükleyin, çekinizi, senedinizi, tüm bilançolarınızı yükleyin. Kredi müracaatına siz bankaya gitmeyin, banka sizi zaten bulur diyor. Blockchain tabanlı bir sistem kuruluyor. İşin özünü zannederim anladık arkadaşlar. Türkiye'ye gelmelerindeki Dışişleri Bakanlığı ile Dışişleri Bakanlığımızla ilgili iletişimde 21. yüzyıl dijital dünyası için dijital kimlik çalışmaları var. Niye mülteciler seçiliyor burada? Yardıma muhtaç, sahipsiz, kimliksiz. Dünya genelinde 1 milyar 100 milyon insan var kimliksiz. Bazı rakamlara daha söylüyor. 70 milyon hareket halinde devletsiz insan var, vatansız. Bunları tanımlamanın yolu bir ülkeye ait değilse o zaman bir dünya vatandaşlığının olması lazım. Değil mi? Dijital kimlik kayıtladığınızda işte şu an Türkiye'deki mültecilerin dijital kimlik çalışması var. Sıkça vurguladığı. Peki Bill Gates bunu neyle yapıyor? ID 2020 var. Yine Birleşmiş Milletler destekli ID, yani I İzmir, Diyarbakır 2020.org girip bakarsanız dünyanın farklı ülkelerinde kimliksiz insanlara veyahut da gelişmekte olan ülkelere, ekonomisi bütçesi olmayan ülkelere teklif ederekten bir dijital kimlik, yani blockchain tabanlı bir kimlik. Peki Bunun neresi kötü? Kötü demiyorum zaten çalışmalarda. Bunun dijital kimliğin biyometrik çipe dönüşmesi söz konusu. Uzun vadeli, yani sürdürülebilir kalkınma planları 21. yüzyılda ulus devletleri yok etmeye doğru giden planlar aynı zamanda. Yani hem iyi hem kötü. Yani bir ilaç alıyorsunuz, gayet iyi, ihtiyacınız var. Başınız ağrı gidiyor, gözünüz ağrıyor bu kez de. Bu nedenle Türkiye'nin Birleşmiş Milletler ilişkiye gider mi? Elbette gider. Onda herhangi bir şey yok. Gates Vakfı ile gider mi? Elbette gider. Ama bunun 20 yıl sonraki sonucunu da tartışması lazım. Bu milletten kaçırmamak lazım. Yani ne oluyor, ne bitiyor anlatmamız lazım. Şimdi Bill Gates'in, Gates Vakfı'nın dünya genelinde yaptığı şey belli. Dijital kimlik, aşı, tohum. Aynı zamanda enerji. En büyük enerji yatırımcısı dünyada Bill Gates'tir. Bakıyorsunuz işte daha önce bahsettim. TerraPower projesi var, halojen projesi var. Güneş ışığını filtrelemek için gökyüzüne 12 mil yukarıya tebeşir tozu serpme projesi var. Bugün şunu anlıyoruz ki salgına en iyi şey D vitamini, güneş ışığı. Peki güneş ışığını niye kapatmak istiyorsun kardeşim sen? Dünya ısınıyormuş. <laughs> Onun için kapatmak istiyormuş. Neyse, şimdi Tarım Bakanlığı ile ne yapabilir? Solar protein. Daha önce bir videoda özel olaraktan bir video çektim solar proteinle ilgili. Yani güneşten elde edilen protein. Bu proteinde söylenen şey işte 1 kilogram solar besin elde etmek için 10 litre su hazırlanıyor, harcanıyor. 1 kilogram soyada 2500 litre, 1 kilogram ette 15.000 litre. Ayrıca diyorlar dünyadaki karbon emisyonunun %14'ü sığır. Yani besi sığırcılığı, süt sığırcılığı her neyse koyunu da ekliyorlar. Dolayısıyla et yenmemesi lazım. Bu proje hangi proje? Vegan projesi. Vegan projesi nedir? Beslenme şeklini değiştirme. Solar proteini nasıl birleştiriyoruz bunu gelecekte? Solar protein programlanabilir toz demektir aynı zamanda vücutta. Yemeklere katıyorsunuz solar proteini, bitkisel yemeklere. Ve şu an dünyanın birinci gündemi iklim. Yani dünyanın ısınmasını nasıl durdururuz şeklinde iklim. Bunun için de enerjiyi değiştiriyorlar. Dolayısıyla tarımın şeklini değiştirmek istiyorlar. Yani beslenmenin şeklini. Büyük şehirlerde dikey tarımcılık gündemde. Türkiye'de de besiciliğin biraz azalması lazım gerektiğini düşündüklerini görüyorum buradan.
Benim görüşüm ne? Birleşmiş Milletler'le işbirliğine gidilir. Blockchain tabanlı kimlik sistemi mültecileri oluşturur. Bir problem yok. Türkiye'de de oluşturur. Onda da bir problem yok. Ama kendi blockchain ortamını oluşturması lazım Türkiye'nin. Bir. İki, tarımını da bizim aklımız bize yeter. Yani Türk aklı yeter. Üçüncüsü cinsiyet eşitliği, aile kavramı. Birleşmiş Milletler'in aile kavramıyla, Gates Vakfı'nın aile kavramıyla, kadın kavramıyla, çocuk kavramıyla Türk milletininki farklıdır. Yani biz kendi çocuk kadınlarımızı, gençlerimizi onların aklına göre eğitirsek, oho, bu işin sonu yok. Bu nedenle akıl Türk milletinde var. Tarihimiz var, kültürümüz var, değerlerimiz var. Hop, Birleşmiş Milletler'den gelen senin toplumunu şekillendiren projeleri kalkıp da Trump, Birleşmiş Milletler Bilim, Kültür, Eğitim Komisyonu'ndan çekildi. Niye çekildi? Kabul etmiyorum ben dedi. Siz benim şeyime karar veremezsiniz dedi burada. Bu olayların şakası yoktur. Yani işbirliğine evet ama mesela biz IMF'le niye işbirliğini reddediyoruz? Para veririm ama diyor senin kamu maliyeni ben yönetirim. Onu reddediyoruz da. Diğer taraftan para veririm ama senin kadın çocuklarını ben yönetirim niye kabul ediyoruz? Böyle de bakmak lazım. Şimdi bu konularda yeterli bilgi yok genelde. Eksikliğimiz var. Şimdi bir şahıs politikacı oldu diyelim, müteahhit ya da kapsımal parası var oldu. Vekil olunca beynine flash diskte bilgi yüklenmiyor arkadaşlar. Bu nedenle 21. yüzyıl dünyasında Birleşmiş Milletler bağlı kuruluşlar, ona iş yapan şirketlerin kendi bir aklı, kendi bir dünya tasavvuru var. İşte bu tasavvuru anlamadan karşında masaya oturan insanın arka planda ne yapmaya çalıştığı anlaşılmaz. Masaya oturdu diyelim biri. Aynı zamanda başka bir mekanizmanın üyesi ise ona ne diyeceğiz? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Salgın olayı devam ediyor. İnşallah bu süreç bizim kendi düşünmemizle, insani değerlerimizi hatırlayaraktan milli birliğimizi artırır, farkındalığımızı artırır, idrak seviyemizi artırır, şuur seviyemizi artırır. Batı'dan Anadolu'da şöyle bir şey vardır. Ya bir vekil tanıdığımız olsun, iyidir filan, lazım olur. Şimdi bizdekiler de ya Birleşmiş Milletler önemli bir kuruluş, orada bir tanıdık olsun filan diye. Güzel bir şey yok ama araştırın. Başka bir şey var. Kavga büyüyecek Batı'da. Hem de bu anlattığım noktalarda büyüyecek. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Teşekkür ederim. Ben burada iyi kötü yorumunu yapmadım. İşbirliği dünyada zaten var. Küresel bir mekanizma var.